Merhaba, Elementary seviye gramer derslerimizin yenisine hoş geldiniz. Bu dersimizde Subject Pronouns and Object Pronouns konusunu işleyeceğiz. Yani özne zamirleri ve nesne zamirleri konumuz. Öncelikle bunların ne olduğuna bakacağız, daha sonra örnek cümleler vereceğiz. İlk olarak bir inceleyelim. İngilizce'de özne zamirleri daha önce kullandığımız I, you, he, she, it, we, they'di. Şimdi nesne zamirlerini de öğreneceğiz bu derste. Bakın I öznesi ben anlamına geliyordu. Beni veya bana anlamını vermek için me kullanacağız. Cümlenin başında değil, yüklemden sonra kullanılır. Yani aslında cümlenin sonunda veya ortasında gibi düşünebilirsiniz. You, sen demekti. Bunun nesne hali de you'dur. Daha sonra örnek cümleler vereceğiz, orada netleştireceğiz. Seni veya sana anlamına gelir. He öznesi erkekler için o anlamına geliyordu. Bunun nesne hali ise him. Onu, ona anlamına gelecek. She öznesi yine kadınlar için o anlamına geliyordu. Her kullanacağız. Her aynı zamanda onun anlamında da kullanılırdı. Ee, iyelik sıfatımızdı. Burada da onu, ona anlamına gelecek. It, o demekti yine. Bu da değişmiyor. It olarak kalıyor. Bakın you ve it değişmedi. We öznesi biz anlamına geliyordu. Bizi, bize gibi bir anlam vermek için, yani nesne olarak kullanmak için us yapacağız. You, siz ol anlamında da yine aynı değişmiyor. You olacak. They, onlar anlamına geliyordu. Onları, onlara gibi bir anlam vermek için ise them kullanacağız. Yani nesne yapacağız. Şimdi örnek cümleler verelim. Daha da netleştireceğiz. Örnekte know yani bilmek veya tanımak fiilini kullanacağız hep. I know you dediğimde ben seni tanıyorum, seni biliyorum anlamını veriyorum. Bakın buradaki you seni anlamına geldi. I da öznemiz. Diğer örneğimiz you know me, sen beni tanıyorsun. Bakın burada beni anlamını vermek için me kullandık. You know I dersek hatalı olur. Me olacak. Cümlenin başında değil, yüklemden sonra oldu çünkü. He knows her. O onu tanıyor. Bakın onu anlamında kadınlar için kullandık. Her. She knows him. Yine erkekler için kullandığımızda da him oluyordu. O onu tanıyor, biliyor anlamını vermiş olduk. I know it. Ben onu biliyorum. Buradaki it bir hayvan olabilir veya cansız bir varlık olabilir. Onu biliyorum demiş olduk.
We know them. Biz onları biliyoruz veya onları tanıyoruz anlamını verdik. Bakın onları them oldu. You know us. Siz bizi tanıyorsunuz veya sen bizi tanıyorsun demiş oluyoruz. Us da bizi anlamına geldi burada cümlenin nesnesi. Son olarak they know you. Onlar seni tanıyor, biliyor veya onlar sizi tanıyor, biliyor anlamını vermiş olduk. Buradaki you sizi veya seni anlamına gelebilir. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım başka örnekler verelim. Cümlenin öznesi olarak kullandık. I am a student. Burada özne olarak me kullanırsak hatalı olur. Çünkü me nesneydi. I am a student. Ben bir öğrenciyim. My parents love me. Anne babam yani ebeveynlerim beni sever. Bakın beni severler, seviyorlar demiş olduk. You are intelligent. Bakın cümlenin öznesi oldu. Sen zekisin diyorum. People admire you. İnsanlar sana hayranlık duyar, seni takdir eder diyorum. Bakın buradaki you nesne oldu. Nesne olarak da özneyle aynıydı. He is a great architect dediğimde o harika bir mimar diyorum. Bakın he cümlenin öznesi. Şimdi bunu nesne yapalım. We trust him a lot. Biz ona çok güveniyoruz. A lot burada çok anlamı kattı. Trust ise güvenmek anlamında. Biz ona çok güveniyoruz diyoruz. Him burada ona anlamında. Diğer örneğimiz she lives in a small town. O küçük bir kasabada yaşar diyorum. Cümlenin öznesi oldu. Şimdi nesne yapacağım. Her friends sometimes visit her. Onun arkadaşları bazen onu ziyaret eder. Bakın burada iki tane her var. Birincisi onun anlamına gelen iyelik sıfatımız. Diğeri ise nesne zamirimiz ona veya onu anlamına geliyordu. Burada da onu ziyaret ederler demiş olduk. Devam ediyoruz örneklerimize. It is hot and sunny today. Buradaki it öznesi havadan bahsediyor. Özne olarak kullandık bakın. Bugün hava sıcak ve güneşli. Nesne olarak kullanalım. I don't like it at all dediğimde onu hiç sevmiyorum, hiç sevmem demiş oldum. At all burada hiç anlamı kattı, vurguladık. It ise onu anlamında. Özne olarak kullanıyoruz bakın. We are happy together. Biz birlikte mutluyuz dedim. Şimdi nesne olarak kullanalım. Some people don't like us. Bazı insanlar bizi sevmez diyorum. Bakın bizi anlamına geldi us. Diğer örneğimiz they are looking for the keys. Onlar anahtarları arıyorlar. Look for aramak demektir. Bakın cümlenin öznesi they. Nesne yaptığımızda Jack hates them. Jack onlardan nefret eder. Bakın onlardan anlamını verdik. Cümlenin nesnesi oldu. Hate fiilinden sonra kullandık. Hates they desek hatalı olurdu. Ona çok dikkat ediyoruz. Bazen en çok yapılan hata şu. Their mesela e, sıfat olarak kullanılır. Their cars, their houses gibi arkasından isim getirmek zorundasınız. Jack hates their dediğinizde olmaz. Mesela their cars derseniz olur. Onların arabalarından nefret eder gibi olur.
Şimdi son olarak bazı örnekler vereceğiz ve dersimizi tamamlayacağız. Pekiştirelim ve örneklerde bazı kelimeler de görüp öğrenelim çevirerek. İlk örneğimiz I have many friends at school. Okulda birçok arkadaşım var diyor. Buradaki I öznesine dikkat. Me ile başlamıyoruz. I özne olarak kullandık. Daha önceki derslerimizde de hep kullanmıştık. Şimdi I like them a lot. Bu cümlenin öznesi I, them ise nesnesi oldu. Onları çok severim demiş olduk. Bakın onları anlamını them ile verdik. Diğer örneğimiz I usually drive my car. Genellikle arabamı sürerim diyorum. Bakın I öznesi. I am driving it now. Buradaki it ne oldu? Ee, cümlenin nesnesi. Onu şu anda sürüyorum. Arabayı kastediyorum mesela. I'm driving it now. Sally is happy when she is with her father. Bakın burada dikkat. Sally özne, yani she diyebilirdik özneye. Sally ismini de kullanabiliriz. Sally mutludur. Ne zaman? When she is. Buradaki she öznesi Sally anlamına geldi. Ee, babasıyla birlikteyken mutludur. Buradaki her father'a dikkat. O sıfatımız daha önceki derslerimizde görmüştük. Her father onun babası demek. She loves him very much. O onu çok sever. Onu anlamını him ile verdik. Çünkü babası erkekler için kullanıyoruz. Him oldu. She de kadınlar için cümlenin öznesi. We are buying a house now. Şu anda bir ev satın alıyorum. Bakın alıyoruz dedik. Bakın burada öznemiz we. Şimdi a house'dan tekrardan bahsedeceğim. Tekrardan a house demiyorum. They are selling it to us. Onlar onu bize satıyorlar. E, it kullandım a house yerine. Bir ev satıyorlar yerine onu satıyorlar demiş oldum. To us da bize anlamına geldi. Bakın iki tane nesne zamiri kullanmış olduk burada. Diğer örneğimiz They don't know your sister. Onlar senin kız kardeşini bilmiyorlar, tanımıyorlar. They öznesini kullandık. Şimdi bakalım But you know her very well. Ama sen onu çok iyi tanıyorsun dedik. Bakın her tekrardan your sister dememek için her kullanıyoruz. Bu zamirlerimizi kullanma sebebimiz bu. İsmin yerine kullanıyorduk. Evet arkadaşlar, bu dersimizde subject pronouns and object pronouns konusunu işledik. Özne zamirlerini ve nesne zamirlerini nasıl kullandığımıza baktık. Bunları birbirinden ayırt ettik. Cümlenin neresinde kullandığımıza dikkat edin özellikle. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.